Olsun arkadaşlar. Bir hafta, iki haftadan sonra tekrardan kendi yuvama, yani kendi evime tekrardan geldim arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben vallahi sizi çok özledim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Adamın hesabı yüz sekiz Messi var. Rafa Silva. Ablacım Rafa Silva diyorum ablacım.
Immobile mi Icardi?
Immobile.
Rafa Silva mı?
İyi
Rafa Silva.
Ama diğer şıkkı
ama biz daha iyiyiz.
Rafa Silva.
duymadınız. Ama diğer şıkkı.
Ablacım Rafa Silva diyorum. Sen diğer şıka Maradona da koysan ben Rafa Silva diyeceğim.
Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım.
Bugün de aynı ilk on birle çıkalım. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Bana abone olup ve like atmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Bir haftadır iki haftadır video atamıyorum biliyorum. Araya bayram da girdi. Çok karışık şeyler oldu. Ama artık her hafta sonları video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün bu videoda iki tane maç yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Joey.
Nedenli önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Beckham.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Vini.
Sneijder. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Oo, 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 of. Adam çok iyi geldi.
Büyük şans. Belli ki risk alacak havada değil.
Tamam.
Karşı atak gelir mi?
Hayır oraya değil. Messi'ye doğru atacaktım.
Ruben Dias. Guardiola. Neymar.
Tamam.
Rummenigge. Güzel uzaklaştırdı. Messi.
Tamam.
Messi. Messi.
Hayır ya.
Kritik müdahaleyi yapıyor.
Allah kahretsin.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Nasıl atamadım?
Çok iyi oynadı. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim. Baggio. Ve topu kaptırdı.
Tamam.
Neymar. Vites yükseltiyor.
Hadi.
Umuyoruz bir şey yoktur.
At. Ya of.
Savunma paçayı kurtardı ama ciddi hasar verdi.
Nasıl atmadın onu? Rafa Silva gelme baba. Attı bombayı ya. Çek çek geri.
Geçmeyi başardı.
Uf. Tamam.
Kafaya koymuş.
Turam helalsin aslanım.
Beşiktaş
Orada Neymar'la nasıl plase vuramadım ben ya? <clears throat>
Durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Gel.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Yakın mesafeden kafa.
Tamam, sakin. Neymar.
Tepki vermekte hiç gecikmedi. Güzel karşıladı ama değil mi?
Neden böyle oluyor?
Başarılı savunma ve kötü hücum.
Tamam, koş aslan.
Neymar kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Koş. Suarez.
Out.
Suarez. Yapma.
Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor. Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Tamam.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Baresi. Takım kendine gel hadi ya.
Guardiola. Beckham. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İyi vurdu. Gol!
Oğlum.
Beşiktaş'ın golü.
Takım.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri. Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Defans elinden geleni yapıyorlar.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Hadi.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Messi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ben atarım baba bu golü.
Silva. Neymar.
Tamam.
Şut deniyor.
Ah!
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Ya nasıl ya?
Geçen dakikalar ve yaşanan onca pozisyona rağmen fark hala bir. Pek iç açıcı bir performans açıkçası.
Hadi takım bak. Bir gol lazım. Bir gol.
Daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Bir golümüzü atalım. Ondan sonra rahatımıza bakalım.
Ayakları yere basan, kararlı oynayarak istediklerini alabilirler. Karşılaşma devam ediyor. Renofa Yamaguchi için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Tamam. İstesem böyle orta açamam da oyuncular gerideydi.
Güzel bir pas geldi. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Yapma. Yapma.
Messi.
Yapma.
Kurtulmayı başardı.
Tamam.
Thuram uzaklaştırmayı
Messi bastın aslanım. Bas. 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 Ne kadar? Allah'ım. Nasıl atamıyorum? Geriye çekeyim dedim. Çekemedim.
Kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama
Ne oluyor?
Topu bekletmeden geri aldılar.
Ya.
Evet, çok iyi. Böyle işte. Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar. Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım. Messi!
Tamam. Tamam.
Messi!
Dakika altmış güzel bizimdi.
Messi! Messi! Messi bu adam neyin nesi?
Çeksen de suç deme sakın bana, etmem kabul. Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş.
Messi bambaşkasın Messi bambaşka!
Geçmez gurur, harcayıp ömrümü tüketip pişirir ensem de tuz. Nereden bulur düştü.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de kararsızım. Ve top uzaklarda. Beşiktaş tekrar alıyor.
Tamam.
Guardiola. Sneijder.
Hadi.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Tamam.
Depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor. Renault gol şansı.
Olmadı ya.
Zaman doldu.
Dakika seksen bir. Bu maç berabere bitemez.
İlgi çekici bir maç.
Hadi. Hadi Rummenigge. Yaparsın bak bu sefer.
Kaderini belirleyecek. Çok ortada bir maç. Bitirebilecek mi?
Oy! İşte bu ya.
Adriano.
Kaleciyi açtım. Orada çok iyi çektim.
Neymar.
Tamam.
It's Neymar!
Tamam. Rummenigge
And he will.
Lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Tamam.
Yamaguchi artık önde. Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi.
Hayır. O top bana gelmez diye bilerekten vurdum da geldi.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Tamam. Cıvıtsak da bir şey olmaz artık. iki bir rahatız. Aa. Hayır. Bunu dedikten sonra gol yiyemem. Tamam. Maç döndü. Ben ne dedim? Bu maç döner dedim.
Bence ee, kim olmuştur? Messi olmuştur ya. Tüh, Neymar olmuş. Bundan sonra bir tane maç yapamadım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.